Daha sonra e, biz bu noktadan uzaklaşınca, buradaki e, üretimlerini bitirince biz e, yukarılara ve aşağılara e, geçtik. Bizim buradakini söktük. Burada yeni bir yaşam odası hazır, hazırlıyoruz şu anda. Hazırlıyoruz, evet. Evet, hazırlıyoruz burada. Yani bu aynı zamanda bizim bu yaşam odamız, bizim bu yaşam odamız beş kişilik e, ancak on sekiz saatle yirmi dört saat arasında e, bir e, şey cevap verecekti. Bu yaşam odası.
Yok yani.
Bu söktük yani bunu, bunu söktük. Bunu şimdi aşağı aşağı taşıyoruz.
Ama aşağıya açıl ne, ne zaman açılması gerektiğini açıklar mısınız?
Evet. Şimdi aşağı, şimdi bunu
Aşağıda hepsi çok açık zaten size yerler aşağıda.
evet. Yani burada bakın, yani yanlış, yanlış bilgi vermeyelim.
Bir dakika beyefendi, bir saniye açıklasın lütfen, bir saniye.
Yanlış bilgi yanlış bilgi vermeyelim. Biz bu bu yaşam odasını iptal ettik. Buradaki üretim şeyi bittiği için artık burada olsa bile bu yaşam odasının bize bir faydası yoktu.
O zaman yaşam odası var mıydı yok muydu?
Bir saniye hanımefendi.
Yoktu. Evet, bizim yaşam odası, bunu söktüm diyorum. Biz burada haz hazırlıyoruz. Burada hazırlıyoruz yaşam odamızı. Tamam, burada. Bu aynı zamanda yer üstüne sondajlara bağlanacak. İki adet sondajla.
Hayır hayır.
Yok.
Yukarıdaki direkt çıkışlı yok. Yani gerek yok oraya.
Ya bakın şurada şurada var ya şurada.
Direkt yer üstüne çıkıyorsun zaten. Yer üstüne bağlantılı çıkış noktamız var.
Evet.
Direkt yer üstüne gidiyorsun zaten.
Yani şey
Patlama esnasında aktif bir yaşam odası var mıydı?
yoktu. Evet.
Yok. Yok.
Yok yok yani bunu biz iptal ettik. Yaşam odasını. İptal ettik.
Şimdi, şimdi bir saniye.
Biz şöyle söylüyoruz.
Beyefendi.
Efendim?
Hayır hayır. Ya, yanlış şöyle bir şey.
Akın Bey, Akın.